Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Mevlüt Kandili, herkesin kandili mübarek olsun. Rabbim nice nice bugünlere çıkmayı nasip etsin. Bugün özel sizlere tam ölçüde irmik helvası paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok ama çok sevinirim ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Hayırlı kandiller. Melisa Hanım. Buyurun, helvanız hazır. Hadi herkesin kandilini kutla bakayım. <laughs> Çok utandı. <laughs> Hadi de ki herkesin kandili kutlu olsun de.
Utanıyor.
Utanıyor musun? Utanma hadi. <laughs> Çok mu utanıyorsun?
Utanıyor.
Hadi peki mutlu kandiller de o zaman.
Mutlu kandiller.
Hadi bay bay. Öncelikle şerbetimiz için üç su bardağı şekerimizi dört su bardağı kaynamış suyla şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Ocağımızı en kısık ayara alarak tenceremizde bir paket margarinimizi bir güzel eritelim. Yağımız eridikten sonra bir paket irmiğimizi dökerek rengi dönene kadar kavuralım. İrmiğimizi iyice kavururken kesinlikle ocağımızın altı kısık ayarda olması gerekiyor ve tahta kaşık yardımıyla hiç bırakmadan sürekli karıştıralım ve kavuralım. Gördüğünüz gibi rengi bu renk aldıktan sonra helvamız hazır demektir ve helvamızı şerbetimizle birlikte buluşturuyoruz. Önceden hazırlamış olduğumuz şerbetimizi helvamızın üstüne bir güzel dökelim.
Şerbetimizi döktükten sonra bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz, iki çay kaşığı da tarçınımızı döktükten sonra ocağımızın ayarını yüksek ısıya alarak helvamızı sürekli karıştıralım. Şerbeti içine çekene kadar sürekli bırakmadan karıştıralım. Ve helvamız şerbetini iyicene çektikten sonra üstüne bir kağıt havlu veya bir bez kapatarak bir beş on dakika dinlendirelim. Helvamız yemeğe servise hazır. Biliyorsunuz ki irmik helvası ve un helvası sıcak servis ettiğinde daha lezzetli oluyor. Dondurma koyarak da servis yapabilirsiniz. Bizim helvalarımız komşularımıza dağıtmak üzere hazır. Herkese afiyet olsun. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Rabbim dualarınızı kabul ve makbul eylesin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.